Akşamlar arkadaşlar. G F S'nin son güncellemeleriyle karşınızdayız. Evet, e, önümüzdeki günlere sistem bakalım arkadaşlar. Yarın sabahtan itibaren Doğu Akdeniz ve Doğu Anadolu hattı, Güneydoğu hattı arkadaşlar. Ardından e, batı bölgeleri için ve güneybatı bölge için, güneybatı bölge için yağışlar bekleniyor. İnşallah arkadaşlar. E, iç kesimlerde yine kar gördüğünüz gibi simgelerini görüyorsunuz. Fakat hava ılıman arkadaşlar. Yani bu kar yağışı pek tutma ihtimali pek görünmüyor. E, evet. Şimdi Trakya'da arkadaşlar ay sonuna doğru bir kar yağışı ihtimali olabilir, olabilir. Ardından yine bir iç kesimler için bir karlı sistem görünüyor. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar yüzey sıcaklığı yüksek yani. Yine yeryüzünün sıcaklığı yükseldi çünkü sistemler güneyden hareket ettiği için arkadaşlar evvelallah artık yeryüzü ısınmış durumda. Gelen kar yağışları hemen havada eriyebilir böyle. Yere düşer düşmez pek tutma ihtimali görünmüyor arkadaşlar. Yüksek kesimlerde olabilir. Yani hava yumuşak arkadaşlar. Onu demek istediğim, demek istediğim bu. Kar yağışı gelse bile hava yumuşak. Evet. Şimdi arkadaşlar Avrupa'dan gelen soğuklara bakalım. Şimdi kuzeyimizden geçen soğukları görüyorsunuz. Bu pazartesi salı ülkemiz arkadaşlar Lodos'la inşallah bayağı bir ılıman hava bekleniyor. Batı'da biraz daha serinlik olabilir. Ilıman serin arası şöyle. Ama iç ve kuzey bölgeler oldukça ılık olabilir. Önümüzdeki arkadaşlar artık Cuma'ya kaldı soğuma. Çünkü bayağı bir zayıfladı. Çünkü yağışlarla arkadaşlar bu soğukta adeta tükeniyor. Çünkü yağış çok fazla olduğu için e, bu soğuk hava arkadaşlar artık bu soğuk hava tabiri caizse yıkanıyor yani. Soğuk hava yıkanıyor diyebiliriz. Evet, kuzeyimizde sarkmaya çalışan bir soğuk var arkadaşlar. Bu da işte ocağın ilk haftası beklediğimiz soğuk. Hala bir görünüyor, bir kayboluyor. Evet, şöyle yukarıdan bakalım arkadaşlar. Hatta e, görüyorsunuz Avrupa'dan gelen soğuklar artık zayıf. Amerika'daki hareketlilik e, arkadaşlar bayağı bir ılık hava akışlarının evvelallah artmasına neden olduğu için e, Avrupa'nın ta kuzeyinde bile sıcaklık neredeyse yirmi dereceye bile görüyorsunuz çıkabiliyor. Ta İskandinav arkadaşlar bu Norveç tarafları bile yirmi dereceye uzanan yaklaşan sıcaklıklar görülüyor. Tabi bize ara sıra arkadaşlar böyle Sibirya'dan kuzeyden sarkan soğuklar var. Bunlar bayağı yüksek basınçlı izobarları görüyorsunuz. Çok seyrek arkadaşlar. İşte bu yüksek basınç demek. Evet, Sibirya'dan arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir ha geldi ha gelecek bir soğuk var. Hemen kuzeye doğru geri çıktı görülüyor arkadaşlar. E, çünkü hemen güneyden bir alçak basınç dalgası bekleniyor arkadaşlar. İşte bu alçak basınç dalgası Orta Akdeniz'e yaklaşan alçak basınç sistemi e, bir anda arkadaşlar soğuk hava gelir gelmez evvelallah bu alçak basınç sistemi harekete geçiyor ve adeta soğuk havayı arkadaşlar itikliyor. Evvelallah yukarı itiklemeye neden oluyor. Bu yüzden soğuk hava arkadaşlar tam gelecek derken adeta geri zıplıyor yukarı. Adeta böyle diyebiliriz.
Bakın arkadaşlar şöyle tam Sibirya'dan böyle bir soğuk e, birikiyor. Kuzeyimizde soğuk birikiyor arkadaşlar. Gerçekten kar için olumlu bir görüntü. Tam böyle Sibirya desteği geliyor derken bakın arkadaşlar şöyle Akdeniz'den bir alçak basınç dalgası var. E, görüyorsunuz bir anda hareketlilik. Çünkü Avrupa'da da ayrıyeten bir soğuk hava dalgası var. E, bu da arkadaşlar adeta böyle iki arada kalmışız. E, Avrupa'dan gelen soğuk hava dalgasının etkisiyle gelişen alçak basınçla e, bir taraf kaybedecek arkadaşlar. O da Sibirya oluyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah akşam güncellemesini takip ederiz. Çünkü ocağın ilk haftası hala bir şeyler görünüyor. Ee, yine değişimler oluyor arkadaşlar. Ee, aktarmaya inşallah çalışacağız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah akşam güncellemesinde görüşürüz. Hoşça kalın.